Evet, Falcon ve Winter Soldier'dan konuşmak için açtım. Hiç konuşmuyorum normalde ama bu sefer konuşacağım. Bu sefer anlatacak şeylerim var. İçimde kalan şeyler var. Hiç anlatmadığımız, değinmediğimiz ve insanların da neden değinmediğini anlamadığım bir sürü şey var bu işte. Çünkü abi daha ilk bölümden bakın Marvel'ın hiç yapmadığı bir şey ve biz ilk defa koyuyoruz dedikleri şeyi koydular. Dediler ki kahramanlar tamam var ama bunların özel hayatlarında hani nasıl hayatlarını devam ettiriyorlar, para durumları nasıl, gerçek hayatta nasıllar? Bunu biraz gerçek gerçek yapalım ya. Bu Daredevil'da bile yok. Daredevil'da bile yok. Tamam avukat ama yani gerçi var lan. Daredevil'da vardı biraz. Ufak vardı. Mesela Punisher gibi de bu ya Punisher gibi dizide bunu dert etmezsin, tamam mı? Ama ben hani bir sürü film var ve hiçbirinden neredeyse bu hiç mevzuya girmemeleri çok acayipti bu para mevzusuna. Bunun bu kadar abartılması şudur abi, sen hani sokak seviyesi kahramanlığa inmedikçe sen kahramanların durumunu göstermeyecek misin bana? Yani şey arkadaşlar bakın, dünya kurtulsun tamam. Dünya sürekli defalarca kurtulsun, kahramanlar kurtarsın. Ya benim bu işi çok severim ben, biliyor musun? Kozmik olayını da tut, yani kozmik olmayan sokak seviyesi olayını da severim ben. Ama abicim bak, kozmik olsa bile hani Thanos'un bir amacı var değil mi? Evreni dengelemek, insanlar sömürge altında yaşamasın, herkes eşit olsun. Biraz sanki komünizm gibi geliyor değil mi kulağa? Ama yani hani anlarsınız ya. İşin gerçek tarafı devreye girdiği zaman hani şey gibi düşünüyorsun hani. Zack Snyder'ın, ya Zack Snyder'ı karıştırmayacağım burada ama gerçekten de hani Batman'de Superman'de adam öldüren şeyler değiller, kahramanlar değiller ama burada öldürmek zorunda kalıyorlarmış. Yani mevzu oymuş. Geçiyorum o mevzuyu. Hiç girmeyeceğim. Ama ne demek istediğimi şu an anlamış olmanız lazım. Mesela Zemo'nun hani bizimkileri götürdüğü yer. O yer. 3. bölüme geçtik direkt, farkındayım ama. O yer mesela abi fütüristik bir gelecekte geçiyormuş havası veriyordu. Marvel'ın hani bir şey çok iyi becerdiğini biliyorum ben Marvel'ın. Mesela Black Panther'ın ülkesinde de bunu gayet iyi becermelerini isterdim ama o yok mesela. Ama ya bir dizi yapmanın formülü Marvel'da gizliymiş, süper kahraman dizisi. Çünkü ben bunu diyorum. Ben Daredevil izledim. Ben Agents of S.H.I.E.L.D. izledim. Kusura bakmayın da dizi dediğiniz, süper kahraman dizisi dediğiniz şey o ikisidir. Ben DC'ci değilim. Marvel'cı da değilim ama ikisini de çok seviyorum. İkisinden de yani zevk alıyorum izlerken yani. Ama şöyle bir şeyler de var ortada. Hani 3. bölümde abi fütüristik hava dedik. Belki de cyberpunk havasından bahsediyorum burada bu arada. Zemo dedik. Yani bu diziyi güzel yapan şeylerin sayısı oldukça arttıkça hani insan seviniyor. İnsan üzülmüyor. Gerçekten de izliyor. Peki Sharon Carter.
Sharon Carter'a gelelim. Sharon Carter çok böyle yan karakter gibi geldi ve fazlasını yapmadı. Benim sandığımın aksine. Ben sandım ki Sharon gelecek. Sharon'ın paçasını kurtarmaya çalışacaklar ve Bucky ile sevgili olacaklar zannettim. Bak, zannettim. Bu arada da çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Fanlar Bucky'nin gay olduğunu düşünmesinler diye sanki Bucky'ye böyle bir kız ayarlamaya çalıştılar gibi hissetmiştim, biliyor musunuz? Bakın bunu hissettiğim an dedim ki abi bir dakika dur. Yani sonuçta Marvel hiç şey gösterdi mi, hatırlıyor musunuz? Lezbiyen bir ilişki veya gay bir ilişki var mıydı? Yoktu. Marvel buna karşı galiba. LGBT'ye karşılar galiba. İlginç. Bak bu ilginç. Ya mesela DC'de bunu göremezsin. Çünkü Poison Ivy ile Harvey anlarsınız ya. Hani mesela en güzel örneğini oradan verelim. Gotham City Sirens falan. Neyse şimdi o mevzuya girmeyeyim. Çok fazla o mevzuya girmeyeyim diyorum değil mi? Neyse abi. Abicim yani Falcon ve Winter Soldier benim izlemek istediğim süper kahraman formülünü bana veren bir dizi. WandaVision'da ne hissettik ve ne kaybettik? Bak onu da araya sıkıştırmam lazım. WandaVision'da hissettiğim şuydu. Sanat ilk defa bir süper kahraman projesine yansıyordu. Daredevil'da vardı ama burada ilk defa yansıyordu. MCU'dan bahsediyoruz. Ve sanatın işe, bu arada ilk iki bölümden bahsediyorum sanat derken ha. O yarrak gibi dediğiniz bölümler var ya, sanat, sanat, sanat o bölümler. O bölümlerden sonra yavaş yavaş yarrağı yemeye başladı dizi hani. 5. bölümden sonra özellikle yarrağı böyle kökten böyle tuta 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 yemeye başladı. Ya bize X-Men neden gösteriyorsun? X-Men'le ilgili hiçbir şey gösterme ya. Neden gördük oğlum? Sen Mutants diye, The Mutants diye film çekeceksen biz X-Men'le ilgili neden bir şey görüyoruz lan? Oğlum bunun şakası yapmak senin neyine lan? Ha? Sen elinde olan hani izleyiciyi de mi kaybetmek istiyorsun? Kevin Feige sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim gibi mutant hayranı olan insanlar seni öldürürler, mahvederler seni. Hani ben Scarlet Witch hayranı değilim. Bu dizide sevmeye başladım ama ben Polaris hayranıyım mesela. Ben Raven hayranıyım hani. Daha çok karıları sevdiğimin farkındayım ama Magneto hayranıyım ben. Brotherhood hayranıyım, anlıyor musun? Sikerler belanı yani. Anlatabiliyor muyum? Kevin Feige. Ağzına sıçarlar senin yani böyle yaparsan. Ama bakalım nasıl toparlayacak ya bunu. Jennifer Lawrence'a da şey vermiş. Daha doğrusu şey teklifi gitmiş yani, biliyorsunuzdur siz Fantastic'teki Susan. Ne olacak kim bilir. Çok karışık işler dönecek yani MCU'nun içerisinde. Ondan da bahsedelim abicim. Karışık işler derken hani bir bakıyorsun şey filmi geliyor ya. Doctor Strange filmi çok yakın şu an. Dur dur. Spider-Man daha yakın. Spider-Man daha yakın. Orada 3 tane Spider-Man'in de olacağı, Charlie Cox'un yani Daredevil'ın da olacağı kesinleşti yani. Multiverse'e demek ki orada ilk gelecekler. Okey. Bu Winter Soldier dizisinden sonra kim geliyor?
Loki abimiz geliyor değil mi? Loki abimizden sonra Hawkeye abimiz geliyor. Hawkeye abimin dizisinde de 10 numara bir karakter var. Kate Bishop ablamız var. Gerçi abla demeyeyim, benden küçüktür kesin. <laughs> 23 yaşındayız. Neyse abi şimdi. Bu arada Bucky çok güzel. Ben Bucky hayranıyım zaten. Falcon'a gelirsek kalkan mevzusu yüzünden Falcon'a kızgınsınız biliyorum ama ben o adamı anlıyorum sanki uçtan ama Bucky haklı. Bucky net haklı. O kalkan geri alınmalı. Ha, As Agent'tan hiç konuşmadık ya. As Agent var ya, bak kimse beni yanlış anlamasın. Bu adamın kaptan ünvanını bir kenara atın. Bu adam kaptan ünvanını salsın, kalkanı salsın, belki de kostümü bile salsın. Çıksın desin ki sikerim lan hepinizi. Devleti de askeri de ananızı avradınızı sikiyorum lan orospu çocukları. Siz mi bana ha? Siz mi bana? Al amına kodum, ben hepinizi teker teker öldürmeye başlıyorum diye bir girse var ya. Yok, yok öyle bir şey. Bir Punisher doğar onun altından. Ama yani bunu Disney <laughs> markası altında yapabilmek yürek ister. Değil mi? Yürek ister. Neler neler düşünüyorum ben, neler. Ama yapmazlar. Yapamazlar daha doğrusu. Çünkü onları da bir yandan anlıyorum. Çünkü ben iktisat okuyorum. Her yaştan kitleyi çekmek zorundalar. Bir şey diyemiyorum. Neyse abi bu kadar işte. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.